Evet arkadaşlar, yeni bir Sky Wars bölümünde daha beraberiz. Benim adım Alper. sekiz kişilik haritadayız. En sevdiğim haritalardan biri. Nedenini de sorarsanız çok yakın birbirine adalar ve daha çok böyle savaş, kılıçla savaş oluyor. Ben de o konuda daha iyi olduğum için oldukça iyi. Çok yakın olduğu için adalar, bir tane adam bana zor saldırıyor bile olabilir. O yüzden direkt çıkacağım, hiç bakmayacağım bile. Evet, çıkmışlar bile. Barış kardeş, barış. Barış. Oha, oha, adam öldürüyordu, ben bunu yiyeyim mi? Tamam, barış. Adamı iş yapacağım sandım. Oh, oh, lan ne oldu? Lan ne oldu? Ah, yardım et. Barışçı kardeş, barışçı kardeş. Barış yaptığımız kardeş. Oha lan, bu adam ne yaptı? Üf, manyak savaş oluyor ama. Sen ne gel. Tamam. Oo, çok güzel <laughs> oldu. Herkesin eşyası bana geldi. Aa, yay falan çıkarsa. At. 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 Evet, güzel. Her şey yok mu burada? Tamam, bir de. Oldukça güzel oldu ve sadece iki kişi kaldı. Yer adam. Lan ya nasıl? Nasıl ama shift, shift'e basıyordum. Shift ne ya? Shift'e basıyordum ya. Bu kadar yani. Neyse arkadaşlar. Kazmalığım yüzünden kazanamadığım bir oyun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.